Bana seni gerek seni. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yenilirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni.
Aşk aşkları öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, Mecnun'u dağa düşem, ee, sensin dünü günü, bana seni gerek seni.
Sefilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek. Mecnunlara Leyli gerek, bana seni gerek seni. Eğer beni öldüreler, külüm göke savuralar. Toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni.
İlim kendin bilmektir. İlim, ilim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Ya nice okumaktır. Okumaktan murat ne kişi hakkı bilmektir. Çün okumuşsun ha bir kuru ekmektir. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme. Eğer hak bilmez isen abes yere gelmektir.
Dört kitabın ilim kendini bilmektir. Dört kitabın manisi bellidir bir eliften. Sen elifi bilmezsin, bu nice okumaktır. Yirmi dokuz hece okursun uçtan uca. Sen elif dersin hoca, manisi ne demektir? Yunus der ki ey hoca gerekse var bin hoca. Hepsinden iyice bir gönüle girmektir.